Alparslan Bey tüp mide ameliyatı oldu 4 ay kadar önce. Başladığımızda 130 kiloyduk. Şu an tartı 93.8 gösteriyor. Tam tamına 37 kilo gitmiş ve bunun 25 kilosu yağdan gitmiş.
Ağrı problemleri başladı benim dizimle ilgili. Sürekli aktif bir insanım ben yani merdivenle çıkan insan. Ayağıma vurmaya başlayınca doktora gittiğimde kilo vermem gerektiğini söyledi.
Ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz?
Valla gayet mutluyum.
Yorumlar nedir?
En azından sağlık problemlerim ortadan kalktı.
Hı hı.
Diyeti yapamayacağımı fark ettim.
Denediniz mi hiç?
Denedim. İki sefer denedim olmadı.
Denediniz.
Hayat kalitem arttı, şöyle arttı. Eskiden merdiven çıkarken zorlanıyordum.
Hı hı.
Ama şimdi çok rahat. Günlük 15 bin adım rahat atıyorum. Eskiden mesela bir yarım saat çalıştığım zaman en az 2 saat oturmam lazım ayağım ağrısı geçmesi için.
Hı hı.
Ama şu an sabah 8 akşam 7'ye kadar rahat bir fiil ayakta çalışabiliyorum.
İlaç da kullanmıyorsunuz.
Hayır kullanmıyorum.
Çok güzel. Kendinize yeni bir hayat armağan etmiş oldunuz.
İnşallah bakalım hayırlısı.
Tebrik ederim ayrıca.
Teşekkürler.
Duygu Hanım sizi de tebrik ediyorum.
Duygu Hanım'ın rolü büyük bu işte.
Evet, kesinlikle.